Seni öyle bir tokatlayacağım ki suratın yamulacak. Beni bırakmayı nasıl düşünebildin sen söylesene.
Dauji ister tokat at, ister beni ayakkabınla döv. Ama Rani'yi Bombay'a götüreceğim. Bu kadar.
Raja, sana ne oldu? Neden onunla gidip beni bırakmaktan bahsediyorsun?
Dauji çok şey oldu. Önce onu bir yılanın sokmasını istediler. Sonra kaçırma teşebbüsü oldu. Biri gözümün önünde onu vurdu. Tek yaptığımız seyretmek oldu. Dauji, kutsal yeminlerimizi ederken ona bir söz verdim ben. Ölmek umrumda bile değil. Ama Rani'nin zarar görmesine izin vermeyeceğim. Onun kılına zarar gelmeyecek. Ona hiçbir zaman bu köyden ayrılmayacağı yeminini etmedim ben. Onu Bombay'a götüreceğim. Orada daha güvende olacak.
Öyle dedin ama ben de duydum. Şunu sakın unutma. Senin karını gelin olarak kabul edip bu eve aldım ben. Ve tabii şimdi de bu evi ancak ben istediğim zaman terk edebilirim. Şimdiye kadar benim gözümün önünde kimse bir şeyi alıp bu evden götüremedi.
Bak ihtiyar. Biz aynı kandanız. Annemin oğlu olduğumdan çok senin yeğeninim ben. Sen asabiysen ben de asabiyim ona göre. Bu kadar katı olma. Ben kararımı verdim. Sadece rıza göster. Rani'nin mutlu bir şekilde gitmesine izin ver. Onu buraya gelmeye zorladım ve şimdi de Bombay'a gitmeye zorlayacağım.
Yılan işe yaramadı. Ama bu yılan kadın işe yaradı. Düzenbaz. Raja'yı parmağında oynatıyor. O da oynuyor. Onunla birlikte gidecek. <laughs> Yani ev boşalacak. Varis kalmayacak. Rakip kalmayacak.
Raja, biz ne hata yaptık? Neden ablalarını bırakıyorsun?
Onun hatası değil Tara. Bombay şehri onu büyülemiş baksana. Orada tam iki yıl yaşadı. Rajam da şehirden etkilendi ve değişti tabii.
Raja.
Büyük şehre geri dönüp yeni bir hayata başlamak hiç kolay değil. Kararını bir kez daha düşün.
Aman Ashok, bu konuda hiçbir şey bilmiyorsun. Bombay'da her şeyim var benim. Param, servetim, bir işim, her şeyim var, her şeyim. Film yıldızı Abhay Kapoor'u biliyor musunuz? Ölümünden sonra bütün serveti bana kaldı. Yani benim hiçbir eksiğim olmayacak. Kocaman bir ev var. Bir sürü araba var. Hatta benimle gelin, çok eğleniriz. Ne dersiniz? Oraya gittiğimizde hepimiz yeni bir iş kurarız.
Raja, artık haddini aşıyorsun. Ben atalarımın topraklarını terk etmeyeceğim. Senin de gitmene izin vermiyorum, anladın mı? Sana tek bir gece veriyorum. Bunu iyice düşün. Israr edersen sonu kötü biter.
Dauji, lütfen anlamaya çalış beni. Söyle bana. Sence seni bırakmak ister miyim? Onca yıldan sonra döndüm. Şimdi gidiyorum. Dauji, ben Rani'me bir söz verdim.
Sonunda oğlumuz olmadığını böyle yaparak ispat etti.
Raja, şimdiye kadar seni şımarttığımı gördün evet. Sevgimi de gördün. Ama şimdi öfkemi göreceksin. Evet, şu doğru. Seni ben büyütmedim ama bu yüzden karından etkilenip evi terk etmene izin vermeyeceğim. Tanrı'ya yemin ederim ki ya bu evde kalırsın ya da bu evden benim ölüm çıkar.